Arkadaşlar, Kripto Kadir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin ve Shiba'ya değineceğiz. Ee, Bitcoin'den başlamadan önce Shiba'dan başlayalım arkadaşlar. Yine Shiba Coin'de hafif bir yükseliş geldi. Herkes gaza geldi arkadaşlar. Shiba yükselince bizim Türk milleti hemen gaza geliyor arkadaşlar. Grafiğimiz gelsin. Ne demiştik? üç bin yedi yüz yirmiye bir tepki gelir. Dediğimiz gibi doldu arkadaşlar. üç bin yedi yüz yirmiye tepki geldi. üç bin yedi yüz yirmiden satışı yedi. Tamam, dört bin iki yüz kırka kadar bir yükseliş de gelebilir arkadaşlar. Hiç problem yok. Ama üstüne çıkamaz Shiba Coin. Nokta atışı analizlerle biz yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Ne dedik? iki bin yedi yüz seksene gidecek dedik. iki bin yedi yüz seksene gidemedi arkadaşlar Shiba. iki bin yedi yüz seksene değmeden tepkisini aldı ve Shiba'da bir yükseliş geldi. Bu yükseliş de kesinlikle, e, tepki yükselişiydi Bitcoin'in o tepkisinden sonra. Şimdi üç bin yedi yüz yirmiden tekrar satışını yiyecek Shiba Coin ve, e, üç bin üç yüz kırk, daha sonra da iki bin yedi yüz seksene doğru yolculuğa başlayacak. Zaten iki bin yedi yüz seksen kırıldıktan sonra dokuz yüz kesinlikle gelecektir. Biz nokta atışı analizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Siz izlemede kalın. Sadece takipte kalın. Shiba Coin'de her yükseliş bir satış fırsatıdır. Bunu tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yükselişlerde elinizde eğer Shiba varsa satın kurtulun arkadaşlar. Eğer Shiba yoksa da kesinlikle buralardan Shiba maliyetlenmeyin. dokuz yüze düşecek zaten. sekiz yüze düşecek zaten. Oralardan illa portföyümde Shiba Coin olsun diyorsanız oralardan maliyetlenirsiniz. Kesinlikle Shiba Coin almak için acele etmeyin arkadaşlar. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin dedik kırk altı bin beş yüz altında kapanış gelirse kırk bin sekiz yüz yetmiş beşe düşer dedik. Ama kırk beş bin seviyelerinden bir tepki yükselişi gelebilir demiştik arkadaşlar. Beklediğimiz tepki yükselişi geldi. Biz videoyu çektik. Ertesi gün tepki yükselişi geldi. Küçük bir ihtimal tepki yükselişi gelebilir dedik. yüzde seksen ihtimalle de düşecek demiştik arkadaşlar. O küçük ihtimal gerçekleşti. Tepki yükselişi geldi. kırk dokuz bin beş yüz dolara kadar bir yükseliş geldi Bitcoin'de. Ama e, hedefimiz neresi bizim? elli bir bin sekiz yüz elli dokuz dolar. elli bir bin sekiz yüz elli dokuza gelir. Üzerinde en az dört saatlik iki mum kapatırsa zaten Bitcoin yoluna devam eder arkadaşlar. Bu ama eğer buradan satışı tekrar yerse, kırk altı bin beş yüz altında kapanış gelirse arkadaşlar hedef kesinlikle kırk bin sekiz yüz yetmiş beş dolar. Biz nokta atışı analiz yapıyoruz arkadaşlar burada. Geçmişteki videoları açıp bakabilirsiniz. Ne dediysek o oldu. Ee, zaten grafiğimiz ortada. Grafiği biz aylar öncesinden çizdik. Grafiğimiz tıkır tıkır çalışıyor arkadaşlar. kırk altı bin beş yüzde desteğimiz var. Kırılması durumunda hedef kırk bin sekiz yüz yetmiş beş dolar olacaktır. elli bir bin sekiz yüz elli dokuz dolarda da bir direncimiz var arkadaşlar. Kırılması durumunda ve üzerinde en az dört saatlik iki mum kapanışı gelmesi durumunda, e, Bitcoin yoluna devam edecektir. Altcoin'lerde Bazı altcoin'ler iki x yaptı bu süreçte. Bazı altcoin'ler güzel primlendi arkadaşlar. Biz geçenki videoda da demiştik, buralardan az da olsa maliyetlenin. E, çünkü bir tepki yükselişi gelecek. En azından kaçırdım demezsiniz. Riskliydi ama o riski göze alanlar arkadaşlar şu anda kardalar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Videoyu beğendiyseniz de lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.